Fiziksel muayenenizde bir sorun gözükmüyor Gülfem Hanım. Bakalım kan tahlilinde durum ne?
Halide, Onur Bey geldi mi?
Evet, yukarıda. Ben size kahve yapayım.
Yok, istemiyorum kahve. Çıkıyorum zaten.
Ortağını beklemeyecek misin?
Nasıl yani?
Ortaklık tehlikede mi yoksa?
Ne saçmalıyorsun Gülru? Neyi ima etmeye çalışıyorsun?
Ömer,
Ne oldu Gülfem? Bir şey mi var?
hamileyim.
Gülrum. Gülrum. Gülrum ne oluyor? Ne oluyor sana ya? Ablam ne oluyor sana? Karnın mı ağrıyor ha? Ablam. Ablam bir bak bana. Ablam ne oldu böyle kaskatı olmuşsun sen ya? Bana bak. Ablam ne oldu?
Bunu önce bana söylemen gerekmez miydi Gülfem?
Ah, söyledim ya işte. Ah, sen Gülru'nun yanında söylememe takıldın. Bir acıma mı sezinliyorum? İnşallah böyle bir hataya düşmüyorsundur Ömer. Doğru ama düşündüğümden daha çok üzüldü Gülru.
Yukarıda konuşalım Gülfem.
Peki.
Allah. Ya kimse yok mu? Ömer Bey.
Ne oldu?
Gülru'ya bir şey oldu.
Ah ne çabuk.
Ya bir baksanız nefes alamıyor.
Ne oluyor? Gülru nerede?
Gülru ne oldu?
Allah'ım ne oluyor bu kıza ya?
Gülru. Aşkım. Aşkım ne oldu? Ne oldu Gülru? Gülru.
Gidiyor musunuz? Öyle çekip gidiyor musunuz Ömer Bey? Ona bir şey yapmadan. Bana ne yapacağımı söylemeden öyle çekip gidiyor musunuz?
Korkma, sinirseldir. Ağlayarak kussun bütün hırsını.
Yok Cihan'cığım gerçekten bir şey yok. Yani kramp girdi birden. Çok canım acıdı. Ben de korktum ama iyiyim şimdi.
Gülru, en azından doktora gitsek de benim içim rahat etse.
Cihan iyiyim. Ben mutfağa gideceğim hatta bir su içmeye. Abla sen de gel. İşlerin yarım kaldı senin de.
Sen su mu istiyorsun? Tamam ben hemen getiririm. Sen rahatsız olma. Su.
Gitti. Ne oldu? Hadi Cihan gelmeden söylesene, ne oldu sana?
Gülfem hamile.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.